Maya Perest soyadın.
Evet, yani gerçek soyadım değil ama sahne soyadım.
Ha değil değil mi? Ben de onu diyecektim. Hayalperest gibi.
Hayalperest gibi değil mi?
Öyle diyecektim ben.
Kendime seçtiğim bir soyadım oldu böyle.
Ne, neyi düşünerek böyle bir şey yaptın?
Ee, yani Maya benim gerçek ismim. Ee, Bayoğlu normalde aile soy ismim. Ee, bir sahne ismi seçmek gerektiğinde e, bir durdum böyle, ne olabilir, akılda kalıcı olsun. Maya diye sadece işte çıkarmayı düşündüm. Sonra dedim acaba çok yabancı gibi mi duyulur vesaire. Ee, ondan sonra aslında hayalperest bir yerden bütün bu müzik yolculuğuma başladığım için e, ona en yakın olan ismi seçmek istedim.
Ha, gerçekten hayalperestten yani etkilendi.
Evet evet, hayalperest ve maceraperest biri olarak görüyorum kendimi. Öyle oldu.
Evet, biraz bahsetsene kendinden. Sen nerede okuyorsun?
Ben okumuyorum, bitti.
Oku Bitti.
Ee, şey, ben Montpellier'de, Fransa'da öğrenim gördüm. Ee, sanat okuyordum, resim bölümündeydim. Ee, müzik ve resmi hep yan yana yapıyordum. Ee, ondan sonra müzik biraz daha ağır bastı. Hobi olarak yapıyordum müziği. Ee, kendi bestelerimi biriktirmeye başlayınca pandemi döneminde Türkiye'ye döndüm. İşte biraz iş aramak için, biraz e, hayatta ne yapmak istediğime karar vermek için. E, o kargaşanın ortasında da sanırım müzik böyle çok daha ağır bastı. E, o yüzden her yerde bestelerimi çalmaya başladım. Bu şekilde de e, müzik yolculuğuma başlamış oldum. Sony Müzik ile anlaştım. E, yapım şirketi olarak. Onlarla şarkılarımı çıkarmaya başladım. E, ondan beri de yapmaya devam ediyorum hala bunu.
Ne güzel. E, evet, demek ki karşılık görmüş. Çok güzel. Yeni şarkın Arkadaşlarım çıktı.
Evet.
Ee, evet, biraz anlatır mısın? Sen bir kere kaç yaşından beri beste yapıyorsun?
Vallahi on yaşından beri beste yapıyorum.
<coughs> Bugün on birde ona düştü.
sekiz yaşından beri
Evet.
Bir konuk daha gelirse sekiz yaşında diyecek.
<laughs>
<laughs> Süpersiniz valla. Zehir gibi geliyorsunuz.
Bu arada Maya üniversiteye gidiyorum dese bence herkes inanır.
maalesef yani e, bazen çok daha böyle küçük zannedenler oluyor. Hani minyon yüzlüyüm diye.
Evet.
E, işte okuyor musun yorumunu çok alıyorum. E, güzel de bir şey tabii. Hoşuma da gidiyor ama e, bayağı çok çok daha küçük zannedenler de olabiliyor.
Evet. Yeni şarkın bu arada iddialı.
Evet.
Biraz bahset.
<laughs> E, biraz önceki şarkılarıma göre e, daha sivri dilli bir bestem oldu. E, aslında biraz e, beni işte Sırtımdan vuran arkadaşlarıma, işte beklemediğim anda e, ihanete uğradığım arkadaşlık, arkadaşlıklarıma yazmıştım bu şarkıyı.
Bu yaşta. Bu senelerde.
Yani işte hem güncel olarak yaşadığım hayal kırıklıklarını iyi anlatıyor, hem de aslında ta liseden beri kalan hikayelerim de var içinde. Hepsi böyle bir karma.
Bayağı ciddi hikayeler yaşamışsın ki sana şarkı yazdırıyor.
Mesaj gitmiş midir?
Yani bence üstüne alınması gerekenler alınmıştır diye düşünüp umut ediyorum. Ee, içimden atmış oldum böylece diyeceklerimi.
İyi hadi bakalım, geçmiş olsun o zaman.
Ama teşekkür et onlara bence. Sana şarkı yazdırmışlar.
Evet evet kesinlikle zaten e, Instagram sayfamda da yazdım. Teşekkür ediyorum kötü arkadaşlarıma diye.
Hayır şimdi böyle sanat hayatının otuzuncu yılını yirminci yılını falan kutlasan diyeceğim ki çok zorlu oldu mu bu hayat? Çok kazık yedim mi desem ama yani şimdi çocukluğunda bayağı bir kazık yemişsin, zorlu olmuş anladığım kadarıyla.
Yani e, bu hayatı ben seçmedim diyormuşum falan. <laughs>
<laughs> Çok güzel ya.
İhanetin yaşı olmuyor.
<laughs> Değil mi?
Şarkı yazdırıyor işte.
Çok, çok ne güzel, çok güzel ya.
Teşekkür etmek lazım.
Ee, ben ben e, konuşurken İlker'le senin şeyde dikkat dedi ki e, bu benim için kriterdi, çok önemli bir kriterdi. Akbank Jazz Festivali'nde çıktın. Şimdi bu yıllarca olan bir festival ve oraya insan şey sanatçıları seçerken ne kadar çok sık dokuduklarını biliyorum.
Evet.
Onu duyar duymaz dedim ki hemen dedim yani. Ee, bu büyük bir başarı. Tebrik ediyorum seni orada.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti?
Ben de e, yani çok bir kere onore oldum. İnanılmaz keyif almıştım. Hem içinde olmaktan hem e, kabul edildiğimi öğrendiğimde yaşadığım sevgi. E, her festival gibi bir festival değil tabii ki.
Aynen öyle.
Benim de mesela dinleyip işte dünyaca ünlü olan ve sevdiğim, takip ettiğim grupların bazıları aynı festivalde çıktı. İnanamadım yani. Bir, kesinlikle bir hayalim gerçekleşmiş oldu. İnanılmaz e, profesyonel, inanılmaz sıcak bir ekiple çok güzel geçti. Bir anı olarak kalacak.
Seyirciyle buluşman nasıl oldu?
E, güzel bir kitle vardı. Hem beni dinleyen hem de daha önce dinlememiş ve meraklı, e, belki biraz daha caz e, bir müzik bekleyen de bir dinleyici vardı. Onları da şaşırttım. E, umarım hayal kırıklığına uğratmamışımdır diyorum. Çünkü tabii ki caz festivallerinin e, eskiden e, daha sıkı e, bir şekilde caz türüne ait olan müzikler e, vesaire kuralları vardı. Şu anda daha esnekler. Ben de e, o esnekliğin içinde bir renk olmuş oldum.
Süper.
Hayalini gerçekleştirmiş oldun.
Evet.
Maya var mı oyunculuğa karşı ilgin?
Ee, benim annem ben küçükken e, oyuncu e, şey kast ajansı e, vardı İzmir'de bir tane.
Kendine ait.
E, kendine ait. E, o yüzden işte figüranlık, işte az az reklamlarda küçükken e, oynamak vesaire gibi bir başlattı beni. E, ama sonra ben o konuda bir yeteneğim olmadığına <laughs> karar verdim.
Bunu karar veren sen misin, annen mi?
Çok zor bir şey. Ben ben.
Evet.
O, o e, şey gibi düşünüyordu, hani istiyorsan yap, hani e, kervan yolda düzülür. Oyunculuk dersi mersi de aldırırız ama ben e, hala da e, keşke yap, yapabilseydim dediğim e, bir meslek gerçekten. Tiyatroyu da çok severim. E,
Siz de sanatın başka bir yerinden yürüdünüz.
evet.
Hayır, ne kadar güzel yani bunu kendi farkın, bunun üzerine gitmemek ve bir yerde durabilmek, yani bu yaşta helal olsun bana, süper.
Ya
Çünkü tam tersi yani gerçekten hiçbir şey yapamayıp da ben en iyisiyim deyip baş, niye ben başrolde oynamayayım diyen çok biz şey görüyoruz burada oyuncu, hatta oyuncu demeyeyim de yani hakaret olmasın şimdi herkese.
bence ya rahat etmek de önemli.
Kendini oyuncu zannedenlere.
Şimdi hani oyunculuğu iyi olsun kötü olsun, e, o kadar insanın önünde şunu oyna dediğinde hiç çekinmeden o karakteri oynayabilmek de bir şey. Ben açıkçası hep işte insanlar bakarken başka bir role bürünmek benim için çok zor e, geldi düşüncesi bile. E, ama müzikte öyle hissetmiyorum artık. Allah vermiş öyle, bilmiyorum yani şey. Öyle değil, böyle bir yerden ilerledim.
Ne güzel.
Anneannen de mankenmiş galiba değil mi eskiden?
Evet, evet.
Hatta üzerindeki kıyafet ona aitmiş, öyle duydum.
Evet.
Şu anda.
Evet.
Aa.
Beni e, her durumda kurtaran bir gardırop koleksiyonu var anneannemin. İzmir'de, İzmir'in ilk mankenlerinden Şafak Fişek. O dönem e, kendisi çok aslında zor ve az olan bir şey yapabilmiş. Çok e, cesurca da bir seçim bence. O yüzden kendisi idolümdür ailedeki. E, altmışlı yıllarda Türkiye'de defile mankenliği yapmış yani. Kolay bir şey değil.
Güzel.
Ne güzel kıyafetlerini de hala giyebiliyorsun.
E, hatta yani kıyafetleri, giyebildiğim kıyafetlerinden biri bu. O kadar e, fiziği de düzgünmüş ve hala çok düzgün bu arada.
Evet.
Kusura bakma. <laughs> e, fiziği o kadar e, güzelmiş ki ben sığamıyorum kıyafetlerin bazılarının içine. Yani incecik beline terzilerin diktiği kıyafetler falan çok güzeller. Ben giremiyorum.
Saklamış bir de onca yıl.
Tabii tabii. Hepsinin anısı var. Yani o da bir performans olarak e, çok değer e, görüyormuş zamanında defileler. E, Özenle saklıyormuş o defilelerdeki bazı şeylerini, kostümlerini.
Çok güzel. Sen bu arada bağlama çalmaya yurt dışında başlamışsın galiba, değil mi?
Evet.
Orada ülkeni çok özlediğin için aileni.
E, türkü de söylüyor çok güzel.
Evet.
Sen böyle odaya kapanıp türküler bağlama filan, <laughs> memleket hasreti filan.
Ya benimkiler beklemiyordu böyle bir şey. Ee, <laughs> onlara da sürpriz oldu. Onlar işte Fransa'ya yolladılar beni. Hani e, kızımız Frankofon e, üniversitesinde okur Fransızca şarkılar marklar. Ben orada Türkiye yanaştım. Tam tersi oldu yani. Ee, tamamen şeyle alakalı ya biraz e, benim için de sürpriz oldu. Memleket özlemi çektim. Ee, orada da gerçi hani çok böyle üzülmemi gerektirecek büyük bir şey olmamasına rağmen hani yaşım da gereği, öğrencilik gereği yalnız hissettim. Ee, ben de bir çözüm bulayım dedim. Hani bari zaten şarkı söylüyorum, müzik e, yapıyorum. Öğreneyim dedim. YouTube'dan öğrendim bağlama çalmayı.
Çok güzel. Gurbeti söyleyebiliyor musun?
Gurbet, e, gurbeti söylüyorum, konserlerde söylüyorum ama e, bir gün kayıt olarak da söylemek hayalim.
Aa, çok iyi parça. Ne güzel. Çok sevdiğim bir parça.
Çok güzeldir.
Evet, bize ikinci şarkı olarak ne söylemek istersin?
E, kendi şarkımı söylemek isterim.
Lütfen.
Yok Bana Bu Cihanda.
Sağ ol. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Böyle gittik biz de.
En çok dinlenen şarkım e, Yok Bana Bu Cihanda. E, bu da beni çok mutlu ediyor çünkü ben en yalnız olduğum anımda bestelemiştim bunu. E, Yok Bana Bu Cihanda bir yer e, cümlesini, sözleri benim böyle çok derinimden bir yerden gelmişti. E, ve bunun milyonlarca insana ulaşmış olması beni, benim yalnızlığımı sona erdirdi diyebilirim.
<laughs> Çok güzel.
Sen yüksek lisansı da e, sanatta nostalji ve sürgün, değil mi?
Evet.
Bu konuda yapmıştın.
Evet, evet. Ee, yani benim hayatımın bir teması yalnızlık hissi. Zaten Nuri Bilge Ceylan'ın e, Bir Zamanlar Anadolu'da filmini de e, aslında biraz analiz etmiştim tezimde. E, meğersem hani kendi içimde çözmeye çalışıyormuşum aslında o hani daimi yalnızlık ve işte daha böyle ruhen bir sürgün gibi aslında. E, sonra da şarkılarıma, şarkılarımda bu temaya devam ettim.
Seni e, Fransa'ya sürgüne göndermiş olabilirler mi? <laughs> Öyle bir anlatıyor.
O biraz şey gibi oluyor.
O sürgün yıllarında ya.
Neler yaşamışsın be kızım.
Değil mi? Ya ben mi abartıyorum, ben mi onu yaşıyorum?
Biz o kadar emek verdik.
O, bir de o kadar tatlı tatlı anlatıyor ki.
Evet.
Çok iyi. <laughs> Maya.
Yok canım. Yani o da biraz şey olur tabii, hani minnet duymamak olur. Hani o kadar e, annem e, çalışıp beni yurt dışına göndereceğim diye.
<laughs> Okuttu oralar.
Şimdi burada tabii Ee, hani güzel de yanları vardı ama gurbet zor <laughs> yani her nerede olursanız olun.
Yani memleket hasreti türkü söyleme, bağlama çalmaya, sonra böyle bir şarkı sözü yazmaya itmiş seni. Yani bildiğin, yani <laughs> dinlediğin.
Bayağı özlem dolu geçmiş.
Ya hakikaten ya.
Biraz e, hayatın şakası gibi ya.
Aynen. Güzel valla.
Genç yaşlarda belki birazcık daha böyle olabiliyor.
Değil mi?
Ee, daha derinden hissedebiliyor insan bazı şeyleri tabii belki de.
Sonra daha hafifliyordur umarım. <laughs>
E sonra hafifler tabii ama bütün bunların bu kadar besteye dönüşmesi, şarkıya dönüşmesi de e, çok doğru bir hareket olmuş aslında. Orada e, fayda görmüşsün.
Evet, iyi ki.
Evet. Bir de milyonlar şimdi bu kadar dinlenen bir şarkı. Yani şey bir şekilde hizmet etmiş sana, çok güzel.
Evet.
Öyle hafiflemiş senin yalnızlık duygun.
Tam öyle oldu. O yüzden zaten söylemekten de e, çok keyif alıyorum.